Arkadaşlar yanlışlıkla em, durdurmuşum kayıtı. Pardon. Şu an oyunda büyük bir kasma var. Yani oynayamıyorum oyunu. Birazcık da ben bu oyunlarda sinirliyim. Ve biraz saat geç. Ve bağırırsam da komşular duyar, o yüzden biraz sessiz olmam lazım. Şimdi tabii birkaç tane daha paket açılımı yapacağım. Eğer kişi alırsa. Öbürlerini ben kendim aldım parayla. Biriktiriyordum. Zaten yani toplam on bir paket falan aldım. bin vardı. on bir paket aldım işte arkadaşlar. Orada belki oyun kasmasaydı gol atacaktım. Şu an oyun büyük kasıyor. Ya benim tabletim aslında alıyor ama uf, Trivela'yı neyi açtık. Çok iyi Trivela açtı Eden Hazard. Messi de onu voleyle tamamladı. Çok şey olmasına rağmen arkadaşlar ben yaptım. Ama çok iyi vurdu. David Raya ne kadar doksan dokuzluk olsa da Messi'den de diz çıktı. Burada bakın Trivela'ya şöyle açtı ve vurdu. Messi de attı. <laughs> Van Dijk sanki orada David Raya dövüyormuş gibi oldu. Bakın Trivela'ya şöyle açtı. Top çok iyi döndü. Kontrol etti, vurdu ve gol. Birazdan kapatacağım arkadaşlar. Niye? Çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. Çünkü beni izlemek zorunda değilsin. Sadece canınız sıkılıyorsa diye izleyin diye yaptım ben bu videoları. Ve cidden kötü yorumda istemiyorum. Yani burada benim amacım sadece kendi kendime eğlenmek.
Ve siz de bu videoyu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanalıma göz atın. Eğer ki videolarımı beğendiyseniz ve yeni videolarımı ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olun. Çok kasıyor oyun. Maç bitmedi. İkinci devre arası. Sıkmadan sizi biraz artık cidden zaten üçüncü dakikadayız da yani çok da bir uzun video değil bu. on iki dakika olur çok çok. Eden Hazard ara pas bu sefer sağ ayağıyla yine ama falsoyla vurdu, bildiğiniz kaleye vuruyormuş gibi oldu. Ben Trivela vurur diye bek. Of, büyük bir şey yani. Neyse. Ve istediğiniz hani bir oyun varsa söyleyin. Onu da oynayayım arkadaşlar. Mesela tabii F C yirmi beş falan isterseniz tabii ki o bende yok arkadaşlar. Ama babam PlayStation almayı düşünüyor bana. Çünkü ıı, bilmiyorum. O zaman da oynayabiliriz. Ha, FIFA kaç olur ben bilmiyorum. Oyunları kendisi alacakmış. Bir arkadaşlar şu bu adam yani iyi mi oynuyor? Durun bir. Çok kasıyor oyun. Ve çocuğun da Lamine Yamal var ve bir adam akıllı durmuyor yerinde. Çalım manyağı ettik adam. İşte bak şu, bu adam Thomas Rosick. İşte bakın. Şu an benim yaptığım bir şey değil bu. Ben sadece sürüyorum topu. Ve bakın şut. Uy, lan oha. Bunu beklemiyordum çünkü birkaç maç attım. Gol atamadım. Arkadaşlar. Çok iyi yaptı bunu ama. O, orada da tam kasıyordu. Ya bakın. Kasıyordu ve pat. Bir iyi girdi. Çok iyi girdi. Burada biraz baş döndürdük. Açık yer bulduk ve vurduk. Çok iyi yaptık. Sizce bu kart güzel mi? Arkadaşlar yoruma yazın.
Ve bu adamın da defansı da iyi. Onu da söyleyeyim. Yani ben beğeniyorum açıkçası. Ya çok kasıyor arkadaşlar oyun. Cidden. Ve yani adam da devam edecek diye ama etmeyecek, sana şimdiden söyleyeyim. Ve bu rakip de beni izliyorsa eğer ki kanka selam. Güzel gol attı ama ya cidden güzel gol attı. Mükemmeldi. Pas filan. Tabii benim oyunum kasmasaydı belki onu yemeyebilir. Ama eline sağlık kanka. Güzel attın. Ve çocuğun Türk olup olmadığını biliyorum. Bilmiyorum. Pardon. Sıkıntılı bir yer. Of. Uh, Virgil van Dijk. Virgil. Ve bu adam da çok iyi Van Dijk. Yani benim doksan dokuz değildi pardon arkadaşlar. doksan sekizdi. Üf, bir paket. Of. Bakın böyle atıyor işte. Ya bilmiyorum, sanki bana biraz kötüymüş gibi geldi ama bu adam mesela özelliklerine de baktığımda bu adam biraz defansif bir kartmış. Ben onu gördüm. Biraz defansif de olmayabilir, bilmiyorum ben. Yeni başladım, daha iki hafta oldu. Zaten e-futbol çok giren biri değilim ben. Yani o yüzden. Ya mesela iki haftaysa bir buçuk haftasını girmişim. Yani nasıl? Ee, bizde miymiş ya? Adam attım. Bilerek çünkü biraz fazla kasıyor oyun. Kay. Uf, bravo. Şimdi ıı, on iki gün yapıyordum mesela. iki hafta değil, on iki gün oluyordu.
Abi orada bir sıkıştılar. Yedik. Yedik. Ciddi. Ya çok kasıyor oyun ya. Bu Ekitike kartını da beğenmedim ben açıkçası. Çünkü adam yani voley kalkıyor. Yani korneri tabi ben çıkarttırdım ama aldık Paul Scholes'la. Eden Hazard çok hızlı. Pedri, Pedri, uy Pedri. Tamam, maç bitti ve ben de kapatacağım birazdan arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Tabi bittiği daha belli değil. Çünkü bu <laughs> ama çok iyi bir gol. Pat. Piksel piksel görüyorsunuz. Kale. Zaten videoda on dakikalık bir şey oldu. Ya nereden görüyorsanız diyorsanız görmüyorum. Ya şey ekran kaydı diye bir şey var. Oradan bakabiliyorum. Bakma değil de mesela böyle şu an çok gözükmüyor bende. Sizin için. Görüşürüz arkadaşlar. Son bir kadromdaki yedekleri falan da göstereyim. Sonra kapatacağım. Bir de ödül alayım. Bir de biz sizle şey açalım. Hemen. Bu çıktı. Tabi sizin için stadyumu da yaparım falan. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. sekizinci klasmanı yükselttik. Burada ıı, yine galiba işte dört tane verdi ondan. Yine aynısıdır. Neyse çok sıkmak istemiyorum sizi. Zaten birazdan kapatacağım. Bunu da açalım hemen. Biraz hızlı konuşalım çünkü yani bir şey anlamayabilirsiniz. Hemen kapat. İşte bu. Buradan da bana yani güzel mi çıktı sizce? Hmm, nerede? Aha bu çıktı. Hadi bakalım. İnşallah Fernando Torres çıkar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Hadi bismillah.
Kaleci. Buraya geçiyorum. Hatta dur. Kime atmış? Aa, Altay Bayındır attı arkadaşlar. yetmiş sekizlik galiba. Hayır, yetmiş beşmiş. Um, nerede ben yetmiş sekiz gördüm Altay Bayındır'ı. Tamam, Altay Bayındır çıktı. Yine hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.